Umre öncesi hazırlık çok önemlidir. UmreTürk ekibi olarak size yardımcı olacak pratik önerilerimiz şunlardır. Sağlığınıza dikkat edin, bol bol yürüyüş yapın. Tur boyunca bol bol su tüketmeyi unutmayın. Uçuş sırasında kullanmak için yanınıza su şişesi veya matara almanızı öneririz. Havalimanında ikinci kontrolden şişenizi boş olarak geçirdikten sonra içerideki içme suyu istasyonundan tekrar doldurabilirsiniz. Mekke ve Medine'de güneşten korunmak için güneş gözlüğü mutlaka yanınızda olmalıdır. Ayrıca güneş kremi, şapka veya şemsiye almanızı öneririz. Uçuş sırasında ve Mekke-Medine arasındaki otobüs yolculuğunda klimadan dolayı soğuk olabilir. Ayrıca Medine'de sabah namazlarında üşümemek için hırka veya şalı sırt çantanızda bulundurmanızı öneririz. İhrama girmeden önce kullanmak için pişik kremi mutlaka yanınızda bulundurun. Dağ tırmanışları ve siyer gezili turumuz uzun olduğu için yanınıza uygun spor ayakkabı almayı unutmayın. Terlikle gezilerde rahat edemeyebilirsiniz. Düzenli kullandığınız tansiyon, şeker, astım veya kalp ilacı gibi ilaçların bir kısmını göğüs çantasına, kalan çoğunluk kısmını valizinize koymayı unutmayın. Göğüs çantanızın orta gözünü özellikle pasaport, vize ve havaalanında alacağınız uçuş kartları için ayırın. Başka bir şey koymayın. Bu sayede belgeleriniz kaybolmaz ve grubun gerekli kontrollerden hızlı geçmesine yardımcı olursunuz. Sırt çantanızda bulunması gereken temel eşyalar: Sırt havlusu, su şişesi, seccade, şeker ve atıştırmalık çerez, terlik veya ayakkabınız içinde poşet. Valiz hazırlığında dikkat etmeniz gerekenler şunlardır. Erkekler için ihram mutlaka alınmalıdır. Bununla beraber önü arkası açık terlik alınması da gerekmektedir. Erkekler için ihram, rida ve izar denilen iki parça dikişsiz beyaz kumaştır. Umre'de kolaylık olsun diye ihram kemeri ve büyük çengelli iğne öneririz. Önemli bir hatırlatma. Yolculuğunuz Mekke'ye doğru ise ihramlarınızı sırt çantanıza, Medine'ye doğru ise valizinize koymayı unutmayın. Kadınlar için ihram sade ve vücut hatlarını belli etmeyen kıyafetlerdir. Kıyafetler açık renkli ve rahat olmalıdır. Bol bol iç kıyafet almayı unutmayın. Diş fırçası ve tıraş malzemeleri, makas veya tıraş makinesi mutlaka olsun. Otellerde havlu, sabun ve şampuan veriliyor. Dilerseniz kişisel olarak kendiniz de getirebilirsiniz. Bu tavsiye ve pratik bilgilerimizle beraber son olarak hatırlatmak isteriz ki, havalimanına gelmeden önce yurt dışı çıkış harcınızı online üzerinden yatırmayı unutmayın. Sevgili yolcularımız, bu hazırlıklarla Umre yolculuğunuz hem rahat hem de manevi açıdan verimli geçecektir. Herhangi bir konuda desteğe ihtiyaç duyarsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. UmreTürk olarak hepinize huzurlu ve hayırlı hazırlıklar dileriz.